But of course, I contribute Turkish football.
Futbolun içinde oluyorum. Olmak zorundayız.
We have to be here.
Başkanımdan böyle bir teklif gelince açıkçası kafamda yoktu ama saygı çerçevesinde gidip konuşmak istedim.
When I get the offer from I just wanted to talk.
Konuştuktan sonra da farklı hissetmeye başladım.
And after talking, I started to feel different because he told me his dreams, his plans, his projects.
Düşüncelerinden, hayallerinden, yapmak istediklerinden, planlarından, projelerinden bahsedince dedim ki burada bir dur Tuncay, bir şeyler olacak.
And now I tell myself to stop Tuncay because it feels very good.
Onu hissettim. Bu samimiyetle buradayım açıkçası. Futbol değişkendir.
I'm here with this sincerity. Football is changing always.
Başarılı olursunuz, olmazsınız.
Sometimes you can be successful or not.
Bu bir gerçektir.
This is the reality.
Ama samimiyetin olduğu yerde her zaman olacağımı söyledim.
But if there is sincerity, I always be here.
O yüzden buradayım.
That's why I'm here.
Ümraniyespor'un başarısı için neler gerekiyorsa hem saha içinde hem saha dışında hep beraber çalışacağız.
To be successful in sport, we can do whatever it needs inside the pitch, outside the pitch, we will work all together.
Tabii ki burada olmamın
And
yüzde söyleyemem ama Anelka'nın olması da beni heyecanlandırdı.
of course, I can't give you a percentage, but Anelka being here, it makes me so excited because we made amazing success move.
Çünkü hem çok güzel başarılara imza attık, dostluğumuz devam ediyordu. Onun da burada olması, beraber çalışmak bana ayrı bir keyif vereceğini zaten hissettim.
We are still friends, and to work together with him is enjoying for me so much.
Ama dediğim gibi başkanımızın anlattıkları projeleri futbol adına, özellikle Türk futbolunun adına, bazı şeylerin değişmesi adına buradayım.
And the projects that I present tell, I think it will be very beneficial for changing, improving the Turkish football.
Umarım bu düşünceler doğrultusunda hep beraber hem dostum Anelka, hem başkanımız, hem yönetim kurulumuz, bütün çalışanlarla beraber en iyisini sahaya yansıtacağımızdan emin olun.
I hope all together with my friend Anelka, we will continue like that with all the staff, all the workers, on the Ümraniyespor. We will reflect our success in the pitch.
Öncelikle sahada da mücadele eden, keyif veren bir takım olacağını da söyleyebilirim.
And I hope our team will be enjoying on the pitch.
O yüzden futbolun eğlence olduğunu unutmayalım.
So please don't forget that football is enjoying.
Biz doğruları yapmaya çalışacağız. Hem altyapıyla, hem tesislerle, hem de futbol olarak en iyisi için buradayız.
We will work always do the right thing, and we will do the best.
Umarım bizim için güzel bir sezon geçecek.
And I hope it will be a great season for us, but not in short while, I mean long while.
Ama kısa vadede değil, uzun vadede güzel sezonlar geçecek. O yüzden tekrardan hem başkanımıza hem Anelka'ya teşekkür ediyorum.
So again, thank you to Anelka, thank you.
Hayırlı olsun.
We had a good understanding with respect, and today is our coach. I'm very happy to be here with him, and I wish him good luck, a lot of success, and I'm sure he will have a lot of success in our club. Welcome to the club, Tuncay.
Thank you.
Merhabalar. Bugün size yeni teknik direktörümüzü takdim etmek için buradayız. Doğrusu buna gerek yok çünkü herkes onu zaten çok iyi tanıyor. Kendisi Türk futbolunda bir ikondu ve uzun zaman önce de benim takım arkadaşımdı. Birbirimizi her zaman çok iyi anlardık ve çok saygı duyardık. Ve bugün bizim kendisi teknik direktörümüz oldu. Bu durum adına çok mutluyum. Kendisine bol şans ve büyük başarılar diliyorum. Hoş geldin Tuncay.
We present the new sponsor, So it's always good to have a good connection with the. Hopefully, we will not need to be in the hospital very often, because as a player, we don't want to see our player in the hospital very often. But it's good to have good connection with the hospital if we need it. So I want to say thank you to the new sponsor to help us for the new season, and hopefully we will have a good success together.
Herkese merhaba. Bugün burada yeni sponsorumuzla ilgili konuşmak için buradayız. Yeni sponsorumuz kulübümüzle beraber futbolcularımızla her zaman iyi bağlantılar sağladı. Tabii ki futbolcularımızın hastaneye tabii sakatlık dolayısıyla çok fazla ziyaret etmesini istemiyoruz tabii. Ama burada olmaktan mutluyuz. Bu sponsorluk beraber yol yürüdüğümüz için mutluyuz. Herkese tekrardan ve sponsorumuz huzurunda teşekkür ediyorum.